Zindan iki hece, Mehmed'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam, boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmed'im. Kavuşmak mı, belki, daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşedi kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel, yüz adım, bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde. Akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde. Düşün, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükülür ve sefil Bahçeye dikti üç beş karanlık Müdür bey dert dinler Bugün maruzat Çatık kaş hükümet dedikleri zat Beni Allah tutmuş kim eder azat Anlamaz yazısız bulsuz dilekçem, anlamaz ruhuma geçti dilekçem. Saat beş mi bir yırtıcı zil. Sayın var Malta'da hizaya dizil. Tek yekün içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet, burbalarla kemik insanlar da et. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat, Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yününde şefkat, Beni kimsecikler okşamaz madem, Öp beni alnımdan, sen öp seccade. Çaycı, getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik baydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin. Köpük köpük Duman duman erisin. Pekeler. Duvara muhlu pekeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Gömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar. Katil duvar. Yolumu biçtin, kanla dolu sünger beynimi içti. Sükut, kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde mi acep ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz mi? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhali kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük aracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua Dua eller karıncalanmış Yıldızlar avuçta gök parçalanmış Gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış Bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu İplik ki incecik, örer boşlu Ana rahmi zahir şu bizim koğuş Karanlığında nur Yeniden doğuş Sesler duymaktayım Davran ve boğuş Sen bir devsin Yükü ağırdır devin Kalk ayağa Dimdik doğrul ve sevin Mehmed'im sevinin Başlar yüksekte Tırsekte sevinin Eve dönsekte Sanma bu tekerlek Kalır tümsekte Yarın elbet bizim. Elbet bizimdir.